Arkadaşlar şoförün üst kısmına yalıtımımızı tamamladık. Burada kimi yerde e, taş yünü, kimi yerde cam yünü, kimi yerde elastomerik kauçuk kullandık. E, aracın tavan kısmında genel olarak taş yünü ve elastomerik kauçuk kullandık. Mesela şöyle tarif edeyim. Şu kısımlarda derinlik fazla arkadaşlar. Bu kısımlarda taş yünü kullanabildik. Ama mesela tam şu sıfıra gelen noktalarda elastomerik kauçuk kullandık. Şöyle göstereyim. Şuradan açarak. Ee, aralarda cam yünü kullanmıştık biliyorsunuz. Üzerine şöyle e, nem bariyeri yapmıştık. Yani tek bir yalıtım malzemesine bağlı kalmadan e, doğru yerde doğru, doğru malzemeyi kullanmaya çalıştık. Taş yünlerimiz de gene böyle folyolu arkadaşlar. Arabanın içi dağınık gene her zamanki gibi. Çalışmalara devam ediyoruz. Şimdi bu şu gördüğünüz hortumlar ee, içerideki havayı, salon kısmındaki klimadan çıkan soğuk havayı e, yatak odasına göndermek üzere yapıldı. Çalışıp çalışmayacağını ben de bilmiyorum. Biraz sonra içeride detay, detaylarını göstereceğim, bahsedeceğim size. Burası mutfağımız. Mutfak olacak burası. Şu gördüğünüz yer davlumbaza gelen kablo. İşte tezgah arası elektriğimiz. Alt tarafta su tesisat girişlerimiz. Ee, bu tarafa geldik. Şöyle. Gene kablolarımız buraya. Burada ya, bu arada bunlar arkadaşlar yanmaz kablo. Ee, halojen free diye geçiyor zannedersem. Bu alttan gelen besleme kablomuz, sinyal kablomuz. Gene bunların içinde ledler arkadaşlar. İlerledik. Gene koridor spotlarımızın kabloları çekildi. Buradaki tavanda da kablolar çekildi. Şu an gizli ama yerleri belli. Bu tarafa döndük. Koridor kablolarımız. Gene koridorda da yalıtıma bu şekilde devam ettik. Ee, banyoda biraz çalışma yaptık. Tuvalet kısmında. Şu gördüğünüz gömme rezervuar arkadaşlar. Klozetin gömme rezervuarı. Ee, sifon düğmeleri bunlar. Yan tarafta taharet musluğu. Ee, klozetimiz gelip buna oturacak. Yalnız bunun üstüne e, gene bir önceki araçta kullandığımız şey gelecek. E, P V C kaplama gelecek. Fayans görünümlü P V C. E, şu kısma lavabomuz gelecek. Şöyle. Üzerine bir bataryamız gelecek. Burası duş kısmı. Buradan bir kapı ayarlayacağız da daha henüz yapmadık. Şu gördüğünüz yer gene radyüslü duş kısmımız. Şöyle genişten bir çekim yapayım.
Gördüğünüz gibi gayet ferah bir alan. Geçtik yatak odasına arkadaşlar. Yatak odasında da biraz çalışmalar yaptık. Tavan için bir süsleme, bir ışıklandırma, bir havalandırma. Gene bazamızı monte ettik, montajını yaptık. Arka duvarlarımız. Cam etrafına bir pervaz yaptım. Şöyle yakından çekeyim dokusunu anlayın diye. Burası şimdi karanlık düşüyor galiba. Burayı bir aydınlatalım. Nerede? Burada. Buraları gördüğünüz gibi aydınlattık. Tek düğmeyle hepsini kapatıp açabiliyoruz. Ee, hepsini kapatıp sadece bunu, sadece bunu açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlar daha kapatmaları, süslemeleri olacak ama genel itibariyle bu şekilde. Bu tavandaki malzeme arkadaşlar şu menfezlerden dört tane menfezimiz var. Menfez çıkışımız var. Bu menfezlerden salondan alacağımız soğuk havayı, salon kısmından klimasından alacağımız soğuk havayı ee, buradan motor yardımıyla üfletmeye çalışacağız. Tabii ki bu bir teori. Pratikte olacak mı bilmiyorum. Bu konuda bir tecrübeniz varsa faydalanmak isterim. Ee, buraya klima koyacaktım ama bütçem yavaş yavaş azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ee, yeterli olmazsa sonradan takacağım oraya klimayı. Ama şu an için takmayacağım. Bir klima olmuş on iki on üç bin lira. Düzgün bir klima. Dolayısıyla ne kadar masraftan kısarsam o kadar kar benim için. En azından arabayı bitirebilmem için böyle tasarruflar gerekiyor arkadaşlar. Şöyle sizle konuşurken bu arada diğer yerleri de çekiyorum. Arkadaşlar bu camın e, çerçevesini beğendim ben. Hani e, kumaşını vesaire. Tabii şuralara gene ufak tefek kapatmalar yapılacak ama sizce bunun e, sineklik ve güneşliğini içeriden mi yapmalıyım yoksa dışarıdan çerçeve mi yapmalıyım? Dışarıdan çerçeve yaparsam bu gördüğüm güzellik gidecek.
İçeriden yaparsam bilmiyorum nasıl olacak. Bu konuda bir tecrübeniz varsa beni bilgilendirirseniz sevinirim. Ee, sineklik yapıp üzerine ev tipi perde de koyabilirim. Bu konuda bir düşünceniz, fikriniz, öneriniz varsa faydalanmak isterim. Gene dediğim gibi az önce bahsettiğim salonun klimasından alacağım soğuk hava buraya faydalı olur mu? Bu konuda da bir tecrübeniz varsa paylaşın lütfen. Tabii ki burada şöyle bir şey hayal etmiyorum. Yatak odası fırın gibi olmuş. Ama ben klimayı açar açmaz burayı soğutsun diye, diye değil de hani bir iki saat içinde istediğim kıvama getirir mi? Düşüncem bu. Ee, bunu yapabilir mi? Çalışırsa hepimiz için faydalı bir e, deney olmuş olacak. Beni de kobay olarak kullanmış olacaksınız. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ama şu, şunu da göstereyim hazır buradayken. Mesela kapaklara böyle aynalar yapıyoruz. Bu gerçek cam değil. Bu plexi arkadaşlar. Aynalı plexi diye geçiyor. Ben bu arabalarda e, camı doğru bulmuyorum maalesef. Aynalı plexi yaptık bunun ortasına. Şunların ortasına da gelecek. E, birçok yerde olacak bu. Mesela şeyi göstereyim ben size. Banyo kapısını. Evet, banyo kapısında da durum bu. Bu ortadakiler gene cam, e, ayna. E, cam demiş, pardon, plexi ayna. E, bunların jelatinleri var. Üzerinde şöyle göstereyim. Şöyle açtığınızda aynı arkadaşlar. Ee, banyo kapımızı bu şekilde yaptık. Aynalı. Gene bunun şu birleşim yerine, noktalarına bir urgan geçmeyi planlıyorum. Ee, böyle bir kızıl renk veya kahverengi tonlarında. Ee, kapımız da bu şekilde. Bu hafta anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.